Hadi Mehmet Eren, hadi Mehmet Eren. Başlayın. Hadi Barbaros. Salonun medarı iftarı.
Merhabalar.
Başlayın. Dirsekleri, yo, yo, dirsekleri yukarı kaldır. Heh. Bu arada bizim kickboks grubumuz. Uğur niye bıraktın? İyi tamam. <laughs> Hadi İlhan, hadi İlhan, hadi İlhan. Melike fırlat. Arkadaşlar tempoyu düşürmeyin. Başlayın. Bu arada bu Burn Machine e, bizim antrenmanlarımızın vazgeçilmezi. E, inanılmaz e, faydalı bir alet. Mustafa Kemal hadi. Tam uzat, tam uzat, tam uzat. Dirsekler kapalı.
Evet, hadi barfix'i çekelim. Değişin. Biz haftada bir bu istasyonu yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü kuvvet ve e, dayanıklılık için bunu yapmamız gerekiyor. Hadi Barbaros. Burada yanları oblik kaslarla mide kasını çalışıyor. Yani karın kasını daha doğrusu. Mide demeyelim de. Barbaros iyi misin? Burada kim var bu arada? Niye yapmıyor? Değişin. Hadi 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 hızlı. Ha, sen bunu yapmıyorsun değil mi burayı? Sakatlık var. Tamam. Evet, en minik sporcumuz. <laughs> Zorla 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 zorla. İki seti bitirmemiz gerekiyor. Mehmet Eren hızlı. Hızlı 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 oğlum hızlı. Başlayın. Cuma günü de full maç yapacağız. Hadi Mehmet Eren. Uzat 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 uzat. Mehmet Eren boksör bu arada, bizim bugün misafirimiz bu grupta. Daha doğrusu kuvvet için. Yoruldun mu Mehmet? Hadi oğlum hızlı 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 hızlı. Dirsekleri kaldır, dirsekleri kaldır, çene altına kadar çek. Heh, şimdi oldu. Hadi Melike, kaçtasın? Bitti mi? Niye kaçıyorsun?
Paparazzi gibi yakalayalım. Niye kaçıyorsun?
Hoşlanmıyorum.
He?
Bilmiyorum. Antrenmandayız ya.
He. <laughs> Melike ile de kısa sürede bir video çekeceğiz bu arada. Motivasyon videosu. Değil mi? Bir de Filip'le maç yapacağız.
Bunu da çekelim.
Olur. Hadi arkadaşlar, tempo sanki düştü. Ee, ipte kim var? Ha, birkaç kişi erken çıktı. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hadi bak, sadece iki set yapacağız ya. Bunda zorlayın. Ah ah, ben olacaktım var ya. <laughs> Heh, çene altına kadar çeksen yeter. E, biz niye ben ne, ne yaptığımızı niye söylemiyoruz ya? Devam et, devam et, devam et. Gösterelim dedik ama burada ayakla başlıyoruz. Halatla. Sonra squat'la devam ediyoruz. Yani ilk önce halat, sonra e, squat yapıyoruz. İlhan şimdi sen buradasın değil mi? Evet, sonra İlhan'ın yaptığı gibi bir tane şınav sıçrıyoruz. Bunu yapıyoruz. Ve bu bittikten sonra buraya geçiyoruz. Mekik yapıyoruz. İlk önce yanlara, yani optik kaslarını daha çok. Sonra sekiz kiloluk siyah top, beyaz top da beş kiloluk. Sonra bitirdikten sonra Özkan abinin yaptığı gibi ipe geçiyoruz. Evet. İpi bitirdikten sonra barfix'e geçiyoruz. Hadi Recep. Barfix'ten sonra burn machine'a geçiyoruz. Yok, tersine çevireceksin. Evet.
Burn machine'den sonra burada daha önce göstermişim, öne doğru fırlatıyor göğüs seviyesini tutup. Sonra uppercut yapıyor devamlı dumbbell'la. Uppercut bittikten sonra ee, direkt yumruk yapıyor. Bana vurma oğlum. <laughs> Daha sonra evet, kettle'ı çeneye çekiyoruz ve son olarak elli tane mekik yapıyoruz. Bu parkuru sürekli değiştirebiliyoruz. Yani artırıyoruz, süresini azaltıyoruz ya da farklı parkurlar oluşturuyoruz. Yani her antrenman aynı parkuru yapmıyoruz bu arada. Evet, Er, Ersin ip yapıyor. Bugünkü yaptığımız e, çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. E, biz bu şekilde haftada bir çalışıyoruz ama değişiyor. Yani programa göre değişiyor. Net bir e, programımız yok. E, bugün neredeyse bütün kaslara e, yüklendik, çalıştık. Bu kuvvet antrenmanları e, olmadan kesinlikle olmaz. Çünkü patlayıcı kuvvet, kuvvet, kondisyon ve dayanıklılığa inanılmaz bir şekilde ihtiyacımız var. Bu dövüş sporlarında olması gereken bir antrenman. Hoşça kalın arkadaşlar, kendinize iyi bakın.